Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İsveçli Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü, dünyanın en büyük yüz silah firmasının pandeminin etkisinden büyük ölçüde zarar görmediğini söyledi. SIPRI, iki bin yirmide en büyük yüz firma tarafından art arda altıncı satış büyümesine işaret ederek, hatta küresel ekonomi küçülürken artışın devam ettiğini belirtti. Genel satışlar, Çinli firmalara ilişkin verilere ilk kez dahil edildiği iki bin on beş yılına göre yüzde on yedi yükseldi. SIPRI, askeri harcama ve silah üretim programı araştırmacısı Alejandra Marksteiner pazartesi günü yaptığı açıklamada, endüstri devleri, hükümetin askeri mal ve hizmetlere yönelik sürekli talebiyle büyük ölçüde korundu. Dünyanın çoğunda askeri harcamalar arttı ve hatta bazı hükümetler Covid on dokuz krizinin etkisini azaltmak için silah endüstrisine yapılan harcamaları hızlandırdı, dedi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki firmalar, en büyük yüz şirket arasındaki tüm silah satışların yaklaşık yüzde elli dördünü oluşturan kırk bir şirketin toplam iki yüz seksen beş milyar dolarlık satışıyla sektöre hakim olmaya devam ediyor. Raporda, iki bin on sekizden bu yana sıralamadaki ilk beş şirketin hepsinin Amerika Birleşik Devletleri merkezli olduğuna işaret edildi. SIPRI'nın bu yılın başlarında yayımlandığı bir rapora göre, Türkiye savunma sanayi ihracı alanında iki bin on beş iki bin on dokuz döneminde en çok ihracat yapan on dördüncü ülkeyken, iki bin on altı iki bin yirmi döneminde on üçüncülüğe yükseldi. İthalatta ise aynı periyotlarda on beşinci sıradan yirminci sıraya indi. Rapora göre Türkiye, iki bin on altı iki bin yirmi yıllarını kapsayan beş yıllık dönemde, iki bin on bir iki bin on beşe göre silah ihracatını yüzde otuz artırırken, ithalatını yüzde elli dokuz azalttı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.